Herkese tekrardan merhabalar. Bu haftaki konumuz bir hafta boyunca yaptığımız dedikoduları not almaktı. Ben çok fazla dedikodu yapmadım bu hafta. Genel olarak zaten çok fazla dedikodu yapan bir insan değilim. Ancak bu haftaki yaptığım dedikodularda en yakın arkadaşlarımla yaptım. Ve bu dedikoduların konusu da çoğunlukla sınıf arkadaşlarım, işte sınıftaki diğer insanlar hakkında oldu. Ve diğer şey de hocalarım hakkında oldu. İşte sınıfımdaki insanların davranışları üzerine daha çok dedikodu yaptım. Daha doğrusu birlikte yaptık en azından. Ve işte hocalarımın davranışlarından veya işte onların söylediği laflar üzerinden veya söylediği kelimeler üzerinden bazı fikir belirtmelerim oldu. Ne hissediyorum? Yani çok da kırıcı ve üzücü bir yorum yapmadığımı düşündüğüm için, daha doğrusu onların fikirlerinin bende veya işte onların davranışlarının benim üzerimde nasıl bir etki bıraktığı üzerine yorum yaptığım için çok da yanlış bir davranış olduğunu düşünmüyorum ben. Onlarla yüz yüze gelsem nasıl hissederim? Çok da farklı hissetmem. Çünkü yüzlerine söyleyebileceğim şeyleri düşündüğüm, hatta onlar üzerine dedikodu yaptığım için bu çok normal bir davranış. Ben çok farklı bir duygu hissetmezdim şahsen.